İnancın Kara Kutusu podcast serisine başlamadan önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Çünkü bu podcast serisi sert ve manifestocu bir dilde olsa da hakaret içermez, aşağılama içermez veya bir inancı hedef almaz. Eleştiri odaklıdır. Buradaki içerik belli bir dine veya inanç sahibine hakaret etmediği gibi dinlerin tarih boyunca iktidar aracı olarak nasıl kullanıldığı üzerine eleştiriler, analiz yapan bir podcast'tir. İnanç sahiplerini değil sistemi hedef alır. Yani Tanrı yok gibi bir iddia yerine Tanrı kavramının iktidar, korku ve kontrol için nasıl kullanıldığına odaklanacağız. Hakaret dili asla kullanmayacağız. Zincir, kölelik, tapınak gibi metaforlar sistemi sorgular. Bir dine hakaret etmez. Yani sonuçta bu podcast içeriği ifade özgürlüğü kapsamında eleştiriler bir manifesto niteliğindedir. Bu uyarıyı yaptıktan sonra podcast serimize başlayabiliriz. İnancın Kara Kutusu 1. Bölüm Tanrıların Doğuşu. İnanç nasıl iktidara dönüştü? Arkadaşlar, insanlık tarihinin en eski zincirini konuşacağız. Bu zincir metal değil, eldivenli bir el değil, gözle bile göremezsin. Ama yüzyıllardır en güçlü imparatorlukları ayakta tutuyor. Bugün kara kutuyu açıyoruz ve içine baktığımızda şunu görüyoruz. Tanrılar önce gökte doğmadı. Onlar yeryüzünde kabile ateşlerinin başında ilk kez insanları yönetmek için icat edildi. İnsan yıldırımı gördüğünde korktu. Güneşin batışını izlerken kaybolan ışığa anlam veremedi. Ölüm geldiğinde nereye gidileceğini bilmedi. İşte o an ilk tanrı doğdu. Ama bu sadece bir inanç değildi. İlk tanrı ilk düzenin aracıydı. Kabileyi bir arada tutmak, itaati sağlamak, isyanı bastırmak için bir lider çıktı ve dedi ki, gökteki ruhlar beni seçti. Ve arkadaşlar, insanlık ilk kez bir insanın değil, görünmeyen bir gücün önünde eğildi. Tanrılar işte böyle iktidarın sessiz kalkanına dönüştü. Arkeologlar şunu fark etti. İlk tapınaklar ilk şehirlerden önce inşa edilmişti. Bu çok enteresandı. Peki neden? Çünkü önce inanç gerekiyordu. İnsanları tek bir merkeze bağlamak, ortak bir korku ve umut yaratmak için. Tapınak sadece ibadet yeri değil, ilk iktidar binasıydı. Rahipler sadece dua etmedi. Kuralları yazdılar, cezaları belirlediler. Ve dediler ki bu bizim değil, tanrıların buyruğu. Arkadaşlar işte bu noktada din sadece bir inanç değil, bir yönetim teknolojisine dönüştü. Ve o teknolojiyi kontrol edenler ilk gerçek krallar oldu. Ve tanrılar çoğaldı. Her kabile kendi tanrısını icat etti. Ama sonra biri çıktı ve dedi ki benim tanrım sizin tanrınızdan üstün. Sonra savaşlar başladı. Ama savaşlar sadece toprak için değil, inançların iktidarı için yapıldı. İlk imparatorluklar kılıçla değil, tanrıların adıyla kuruldu. Halklar bir bayrağın altına çoğu zaman zorla değil, ilahi kader diye inanarak girdi.
Böylece din en büyük köprü oldu. İnsanlar birbirlerini Tanrı adına öldürürken gerçek iktidar tahtta oturanların ellerinde büyüdü. Tanrılar göğe bakıyordu ama ipler hep taht odalarında çekiliyordu. İktidarın zekice yaptığı bir şey daha vardı. İnsanları zincirle değil, vicdanla yönetmek. İlk günah kavramı böyle doğdu. Tanrı'yı kızdırma, aksi halde cezalandırılırsın. Bunu dediler ve insanın kendi zihnine ilk zincir vuruldu. Bu zinciri kırmak imkansızdı çünkü görünmezdi. Bir köle zincirini görebilir ve kırmaya çalışır ama vicdanına vurulan zinciri göremezsin. İşte bu yüzden din en güçlü köleleştirme aracına dönüştü. Tanrıların doğuş hikayesi insanlığın ilk defa kendi iradesini teslim ettiği andır. İlk tapınaktan bugüne görünmez zincirler hayatımızın her yerine yayıldı. Bir sonraki podcast'te kutsal kitaplar ve krallar, ilahi söylemle kurulan tahtlar diyeceğiz. Çünkü tanrılar doğduktan sonra kitaplar yazıldı. Tahtlar kuruldu ve inanç mutlak iktidara dönüştü. Arkadaşlar, inancın kara kutusunu yeni açıyoruz ve bu hikayede artık hiçbir ilahi zincir saklanmayacak.